Epic Games 29 Mayıs'a kadar ücretsiz 3 oyun veriyor. Bunlardan ilki Sifu, 3. şahıs bakış açısından oynanan bir dövüş sanatları aksiyon oyundur. Oyuncular ailesi acımasızca öldürülen genç bir kung fu öğrencisinin intikam yolculuğuna çıkarlar. Her ölümde karakter yaşlanır, oyuna baştan tekrar başlar ve daha güçlü saldırılar kazanır, sağlık seviyesi düşer. Oyun gerçekçi dövüş mekanikleri ve çevresel etkileşimler ve stilize görsellerle dikkat çeker, zorlu ve öğrenme eğrisiyle oyunculara ustalık hissi sunar. Eğer meydan okumayı ve derinlemesine dövüş sistemlerini seviyorsanız Sifu tam size göre.
Oh, not again.
İkinci oyun henüz yeni çıkan bir oyun Deliver at All Costs.
That insufferable fool. Just in time. He's our biggest competitor.
1959 yılına geçen oyunda kargoculuk yapıyoruz ama Death Stranding'in aksine bol aksiyonlu ve komik bir dizaynı var.
Oh boy, here we go.
Her görevde ayrı bir delilik mevcut.
Ah, Winston, amigo. I was lost in the beauty of this maravilloso ordener.
Şehrin yıkılabilir ortamı sayesinde araçla geçerken her şeyi darmadağın edebiliyorsunuz. Görev çeşitliliği bol, her biri farklı bir mekanik ve oynanış sunuyor. Eğer fizik tabanlı absürt oyunları seviyor, her şey yıkılsın ama eğlenelim diyorsanız Deliver at All Costs kesinlikle radarınıza girmeli. Üçüncü oyunumuz ise Gigapocalypse, Godzilla gibi klasik kaiju filmlerine ilham alan 2D piksel tarzıyla tasarlanmış bir yıkım oyunu. Oyuncular farklı yeteneklere sahip devasa canavarları kontrol ederek şehirleri yerle bir ediyorlar. Her canavar benzersiz beceriler ve geliştirme seçenekleri sunar. Oyunda canavarınızı besleyip bakımını yaparak güçlendirebilir, çeşitli görevleri tamamlayarak yeni yetenekler ve evcil hayvanlar açabilirsiniz. Çıtır çerezlik bir oyun, hesabınıza ekleyin dursun. Oyunlar 29 Mayıs'a kadar kütüphanenize eklenebilir, kaçırmayın.